Merhaba millet, ben mister Deer. Bugün yanımızda bir konuğumuz var. Kendisi Henry Wotton. Hoş geldin bu arada Henry Wotton.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın?
Teşekkür ediyorum, iyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Heyecanlıyım. Güzel bir konuşma olacak.
Umuyorum.
Henry Wotton, Kırmızı Hap Felsefesi yazarı. Twitter'da, Ekşi Sözlük'te ve kırmızı hap nokta net'te, kendi sitesi bu arada. Aşağıda açıklamalar kısmında sitenin linkini bulabilirsiniz. Ziyaret etmenizi mutlaka öneriyorum. Evet, bugünkü konumuz evlenilecek kız, eğlenilecek kız ve uzun ilişki materyali olan kız nedir? Bunun üzerine bir sohbet edeceğiz kendisiyle. Evet, sen ufaktan önden başla.
Olur.
Sonra eklemeler yaparız. Hı hı.
Tabii. E, ben o zaman ilk başta evlenilecek kadından biraz bahsedeyim.
Hı hı.
E, bana göre evlenilecek kadında ilk başta e, olması gereken feminist ya da vegan olmaması. E, bunun iki nedeni var. Öncelikle feminist olmamalı çünkü günümüz feminizmi kadını ahlaktan uzaklaştıran bir temele dayalı. E, ikinci olarak vegan olmamalı çünkü bu e, hem düşük I Q göstergesi hem de e, genetik olarak yetersiz olacağının işareti.
Hı hı.
E, bunların haricinde çocuk yapmaya ve bakmaya istekli olması önemli.
Hı hı.
Çünkü günümüzde e, feminizm yüzünden çoğu kadın kariyer yapmayı çocuk yetiştirmeye tercih ediyor. E, yani çocuk büyütmeyi aşağılık bir şey olarak gören bu kadınlarla mümkünse e, evlilik pek düşünülmemeli.
Hı hı.
E, yine bunlarla birlikte kadının geçmişinde çok ilişkisi e, olmaması önemli bir nokta. Bunun nedeni ise alfa dul olma riskini arttırıyor olması. E, geçmişinde sizden daha üstün bir erkekle birlikte olmuş bir kadın, e, biliyorsunuz ki şu an sizinle birlikteyse bu onun çaresizliğindendir.
Hı hı.
E, bu kadının kesinlikle bir ilişkiye faydası dokunmayacaktır yani. E, o sebeple e, sağlıklı bir ilişki için kadının hayatında gördüğü en iyi erkek olmak zorundayız.
Hı hı.
E, aslında burada anlatmak istediğim şey e, insanın yemediği yemeği canı çekmez. Yani buna geliyor. E, bunlara ek olarak evlenmeyi düşündüğümüz kızın...
Hı hı. Orada bir e, ufak bir ekleme yapacağım.
Hı hı, dinliyorum.
Bu geçmişinde iki haneli ilişkilerde, ilişki konusunda iki haneli partner sayısına git, çıkmış olan kızlarda oksitosin az olmasında hani, e, azalacağından ötürü sadakat duygusunun da azalacağını ve daha fazla aldatma gibi bir olaylarla karşılaşabileceğinden ötürü de böyle bir tehlike var. Çok eşli, yani daha önce geçmişinde çok fazla partnerle birlikte olmuş e, kızların.
Evet, bununla alakalı makaleler de var zaten yabancı e, yazılmıştı önceden.
Hı hı.
Yine e, bunlara ek olarak evlenmeyi düşündüğümüz kızın aile yapısı önemli bir etken. Erkek egemen ailede yetişmiş bir kız ileride kendi ilişkisinde yine erkek egemen bir aile anlayışını isteyecektir. Çünkü ilişkide geminin kaptanı erkek olmalıdır ve dümeni asla kadına bırakmamalıdır.
Hı hı.
Ee, erkek egemen ailede yetişmiş bir kadın da bunu sorun etmeyecektir yani e, dümende erkeğin olmasını.
Hı hı.
Yine bunlara e, ek olarak sayabileceğim kişilik özellikleri ise e, dürüst ve sadık olması, mütevazi olması, güler yüzlü olması, e, dedikodu yapmaması, feminen olması, iyi yemek yapabilmesi çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
E, bakımlı olması ve güzel olması diyebilirim.
Kesinlikle. Hı. Ya mesela o yemek konusunda ya mesela şu an çevremdeki kadınlara bakıyorum. Yani kız yirmili yaşların üzerine gelmiş. yirmi ile yirmi beş yaşlar arasında hani doğurganlığının üstü olduğu yaşlar ki bizim de bir kadın için önerdiğimiz yaş aralığı evlenmesi için.
Hı hı. Evet.
Ama kız yemek yapmayı bilmiyor. Yani kız diyor ki hani ben hayatım boyunca hiç yemek yapmadım diyor. Atıyorum işte mesela yazda.
Ve bununla övünüyorlar yani. Enteresan bir şekilde övünüyorlar bununla.
Hı hı. Hı, kesinlikle. Ya istiyor ki işte hani aslında onun feminist feminizmin de ona vermiş olduğu bu yalancı haklar, kendince yalancı haklar ona işte şunu sunuyor.
Tabii.
Yarın bir gün diyor sen evlen diyor. Kocan diyor senin her şeyini karşılar zaten. Yani çalışmana da gerek yok. Yemek yapmana da gerek yok. Çocuğa bakmana da gerek yok. Eve zaten bir bakıcı alır. İşte efendim eve hizmetçi alır, hizmetli alır ve yemek probleminde. Yani kadının en temel görevlerinden bir tanesi olan çocuğa bakımını bir e, bakıcıya yükler. Ya da atıyorum işte diğer taraftan evi çekip çevirmesi, yemek yapması, evin temizliğinden sorumlu olması bir hizmetliye o görevi yükleyip sen işte evde otur ya da sen git gez, işte makyaja git, oraya git, buraya git gibi böyle saçma sapan bir hak yüklüyor.
Evet. Ya hepsinin hayali bu. Evet.
Hı hı, kesinlikle.
Hepsinin aslında hayali bu ama tabii kaç kaçın imkanı olacak buna orası meçhul yani.
Hı hı. Ya çünkü bunu isteyen bu hani gold digger kafasında olan bir sürü kız var.
Tabii tabii erkek bana bakacak zihniyeti.
Hı hı.
Çoğu böyle şu an. Özellikle dediğin gibi feminizmin dayattığı bu olay. Yani en kötü ihtimalle hani erkek de yapacak. Ben yapıyorsam erkek de yemek yapacak. Erkek de te- işte temizlik yapacak. Zihniyetinde olan kadınlar var. Bunlar tabii evlenecek kadın kategorisine girmiyorlar.
Tabii canım. Ya bir kere hani o kadar fazla erkek yok. Bir de zaten hani gerçekten zengin erkek kendini geliştirmiştir. Birçoğu hani tamam arasında evet gerçekten e, ana kuzusu yetişmiş.
Hı hı.
Herhangi bir şeyden herhangi bir işte hayata dair bir bilgisi olmayan. Ben ya aslında şöyle çaresizlik opsiyonların farkında olmadan ben ortaya paramı koyayım işte kadın da ortaya seks koysun deyip evlenen erkeklerde var mı? Var çevremde. Çok fazla var.
Çok fazla, çok fazla ama işte e, o cinsellik ne kadar tatmin edici olacak erkek için?
Hı hı.
Sonuçta bir anlaşmaya dayalı bir cinsellik alacak. Yani bir arzunun getirdiği cinsellik değil, anlaşmanın getirdiği cinsellik olacak.
Hı hı.
Evet alır. Yani bu parası olan herkesin ulaşabileceği bir şey ama ne kadar arzulu olur orası meçhul tabii.
Hı hı. Tabii. Bir de orada zaten şey o, e, bir de o öyle bir durumda şimdi adam alması gereken sorumlulukları, erkeklik e, görevlerini alamadığı için sadece bunu parasıyla kapatmaya çalıştığı için bu özelliklerini ister istemez aldatma gibi bir muhabbete denk gelebilir ve daha kötüsü başkasının çocuğunu da büyütmek zorunda kalabilir habersiz bir şekilde.
Tabii tabii bunun da oranı zaten çok yüksek.
Hı hı.
Ee, yani zaten bahsettiğin olay beta erkeklerin davranışı. Gizli anlaşmalara dayalı bu e, çıkar ilişkileri.
Hı hı.
İşte ben senin makyaj malzemeni karşılayayım. Ben sana işte para yardımında bulunayım, işte alışverişini karşılayayım.
Hı hı.
Sen de bana güzel bir cinsellik sun. Bu zaten e, sözlü bir şekilde belirtilmiyor. Bu alt mesaj gibi bir şey yani. Gizli bir anlaşma bu ilişkide.
Hı hı.
Bu ilişkiden pek bir hayır gelmez yani. Aynı şekilde kadın bu erkek açlığını muhtemelen başka bir erkekle doyuracaktır yani.
Hı hı. Hı hı. Ve bir, bir de şey noktası var işte burada hani para muhabbetine geldiğimiz zaman bir de kadının daha önce zorluk görmüş olması gerekiyor.
Tabii o çok önemli bir nokta.
Hı hı.
Buna ek olarak zaten e, evleneceğin kadının çalışmaya yatkın olması lazım. Yani evlendiğim zaman ben evde otururum diyen bir e, kadın yine evlenilecek kadın kategorisine girmiyor.
Hı hı.
E, şöyle bir laf var.
Hı hı.
Erkeğin iyisi bollukta, kadının iyisi yoklukta anlaşılır diye. O yüzden geçmişinde yokluk görmüş, zorluk çekmiş bir kadın e, çok daha iyi olur evlenirken.
Hı hı.
Çünkü e, en azından e, siz zora düştüğünüz zaman, dara düştüğünüz zaman e, sizi bırakıp gitme ihtimali biraz daha düşer.
Hı hı. Hem bırakıp gitme olasılığı düşer hem de herhangi bir durumda çalışıp eve destek olarak hı hı.
Tabii tabii tabii. Tabii kesinlikle.
Eve destek olarak yardımda bulunabilecek durumda olabilir. Bunların yanı sıra mesela şey de var hani bu para muhabbetinden devam edersek hani gece hayatı çok fazla gece hayatına düşkün. Mesela kadın evlenilecek, evlenilecek kadın konusunda sıkıntılı bir faktördür.
Tabii.
Hı hı.
Yani çok fazla para harcayan bir kadın, yani isteyeceği erkek de çok zengin bir erkek olacak.
Hı hı.
Ee, çok zengin erkek olmak için acaba ne yapıyor?
Hı hı.
Yani güzellik haricinde kendini geliştiriyor mu? Ya da namus, örf, adet geleneklerine saygılı mı?
Hı hı.
Bunları bekliyor mu? Hani bunları bekliyorsa zengin bir erkek bulduğunda çok problem değil.
Hı hı.
Ama bahsettiğin servet avcıları günümüzde çok fazla var zaten bunlar. Ee, her şeyi yapayım, yapayım, yapayım. Zaten bu finansal köleler falan var biliyorsun, Instagram'da falan, Twitter'da çok denk geliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Kadının her şeyini karşılayan.
Hı hı.
Yani bunlar sayesinde geçimini sağlıyorlar.
Hı hı. Bir de şey tarafı da var bu, hani para ya da şeyin yanı sıra iç özelliklerden bir tanesi olarak mesela psikolojik, geçmişinde psikolojik sorunlu olan kızlar. Bunlar da ilişkide çok büyük sıkıntı yaratabiliyorlar. Evlilikte de olsun, uzun süreli ilişkide olsun. Mesela örnek veriyorum.
Tabii canım, zaten dinliyorum.
Hı hı. Örnek veriyorum mesela hani gençliğinde, yani çocuk mesela küçükken tacize ya da tecavüze uğramış olan faktörü olan kızlar.
Antidepresan kullanan kızlar özellikle.
Aynen.
Bunlar da pek e, uzun ilişkide. Ya zaten evlenmeden e, böyle kızlarla uzun ilişkiye de başlanılsa sorunları görünecektir yani. Hani iki eğer kızla tanıştıktan iki ay sonra evlenmiyorsanız çok problem değil.
Hı hı.
Yani e, bu tarz kızlar ikinci ayda, üçüncü ayda e, sorun çıkaracaktır zaten.
Hı hı.
Anlamak daha kolay en azından böyle kızları.
Hı hı. Zaten Red Pill'de bir kadını yani evlilikten önce üç sene hani ilişki içerisinde görmen gerektiğini söylüyor. Yani çünkü hani ha pardon.
Doğru.
Çünkü şey ha.
Türkiye'de e, ş- lafını kesiyorum, kusura bakma. E, Türkiye'de şu zor.
Hı hı.
E, beraber yaşamak, hani kültürden dolayı evlenmeden beraber yaşamak zor ama imkan varsa kesinlikle bu da yapılmalı.
Hı hı.
Onu da bir belirtmek istedim.
Kesinlikle. Çünkü hani dışarıda buluşursun, görüşürsün de atıyorum yani tek gecelik evine gelir, bir gece kalır, evvelsi gün gider. Bu da çok fazla bir sıkıntı göremeyebilirsin ama aynı evi paylaşmaya başladığın zaman, daha fazla vakit geçirmeye başladığın zaman işler biraz daha değişmeye başlar.
Kesinlikle.
Hı hı.
Evet evet bu yani ben öğrenciyken de arkadaşlarla birlikte kalıyordum. E, o zaman bile anlıyorsun yani hani normalde çok iyi anlaştığın adamla aynı evde çok farklı sorunlar yaşayabiliyorsun.
Hı hı.
O yüzden yani e, zor olsa da evet Türkiye'de zor.
Hı hı.
E, imkan varsa en azından denenmeli.
Hı hı.
Hı hı, kesinlikle. Ki zaten şey muhabbeti de var hani opsiyonları olan bir erkek, kendine saygısı olan bir erkek bir kızla hani üç ayı devirmeden bu benim işte sevgilim demez ya da kız arkadaş sevgilim çok ağır bir laf ama yine kız arkadaşım demez çünkü ya görüyorum hani sen az önce dedin ya hani iki ay sonra evlenmiyorsa falan diye. Hani bu kafaya giren insanlar görüyorum ya direkt adamın yaşı hiç önemli değil yani on sekiz de olabilir, otuz beş de olabilir. Adam hemen ikinci ayı bir buçuk, bir buçuk iki ay sonrasında hemen böyle ailesiyle tanışayım. E, çok fazla ortak yönümüz var falan deyip böyle hani kadını gözünde yüceleştirmeye başlıyor. Bu tarz sıkıntılı olan erkekler de var.
Bence o erkeklerin temel problemi e, tamamen görmemişlik ya. Yani birazcık gören bir insan bence böyle düşünmez.
Hı hı.
Düşünmemesi lazım en azından. Ya ben askerdeyken de vardı yirmi yaşında hani erkekler çoğu evli, çocuğu olan şeyler vardı, erkekler vardı.
Hı hı.
Çok şaşırdığım bir nokta benim yani bu ama e, genel olarak baktığın zaman onların durumuna e, çok ufku açık insanlar değildi açıkçası. Ben ona bağlıyorum bu durumu.
Hı hı. Hı hı. Ya kesinlikle çünkü hani burada toplumun baskısı bir taraftan. Çünkü toplumun baskısında hani düşündükleri olay şu oluyor.
Tabii.
Erkek işte okulu bitirsin, işini gücünü eline alsın. yirmi beşte yirmi altıda eğer üniversite okumayacaksa yani kendisi bir yerde falan çalışıyorsa ya da kendi işini falan kurmuşsa ya da bir aile şirketi falan varsa yirmi beşine gelmeden evlendirelim diyorlar. Ama burada yapılan hata şu.
Doğru.
Burada yapılan hata şu oluyor. Yani bu adam daha yirmi beşini görmeden evlendiği zaman atıyorum mesela benim de çevremde vardı. yirmi bir yirmi iki yaşında adam evleniyor. Hayatı boyunca başka bir kadın görmemiş. İlişki içerisinde nasıl olacağını da bilmiyor. Hani onun bunların yanı sıra ve ilişki içerisinde hani evlilikte herhangi bir sorunla sıkıntıyla karşılaştığı zaman başka bir kadında bulamayacağını düşündüğünden dolayı, opsiyonların farkında olamayacağından dolayı karısının manipülasyonlarına ya da eğer kötü bir kadın seçtiyse hani ki zaten o yaşta evleniyorsa büyük ihtimalle aile tavsiyesi ya da çevreden birilerinin tavsiyesiyle evlenmiş oluyor. Ya da çok bilinçsiz olarak seçtiği için bazı şeylerin farkında olmayacağı için ileride işte kadın kendisi kötü davranırsa, saygısızlık yaparsa, manipülasyon yaparsa bunları görüp ya ben hani çok genç, çok genç yaşta evlendim. Başka bir kadın daha bulabilirim. Bence boşanmalıyım gibi bir girmesi gereken düşünceye giremez. Çünkü niye? Opsiyon görmemiş, daha önce bir ilişki içerisinde olmamış, muhtaçlık duygusunda olur.
Tabii.
Daha önce hiç kimseyi görmediği için.
Doğru.
Hı hı. Ya burada işte şey de önemli aslında hani evlenilecek erkeğin de özellikleri önemli.
Tabii ya zaten bahsettiğin kültürün çok önemi var. Aile yapısının çok önemi var. Aile baskısı dediğin gibi çok önemli. E, bunlara ek olarak şimdi e, üniversite okumuş, üniversite ortamını görmüş bir erkek ya da atıyorum yurt dışına çıkmış bir erkek e, zaten gidip de bu bahsettiklerini yapmıyor ya da yine bahsettiğin gibi e, sorun olunca ilişkide bırakmak yerine bu sefer kadına şiddete başlıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, zaten bunu hiçbir zaman yani önermiyoruz.
Hı hı. Aynen.
Zaten öneren de kimse olmaz herhalde kadına şiddeti. İşte e, burada önerdiğimiz nokta erkeğin kendini geliştirmesi, ufkunu genişletmesi.
Hı hı.
Bu sayede hani opsiyonlarını görebilmesi, e, nasıl baş edeceğini öğrenmesi, farklı kızlarla flört ederek. Yani aslında bir yerde evliliğe hazırlıyor redpill erkeği.
Hı hı. Kesinlikle. Bir de erkeklerin yaptığı en büyük hatalardan bir tanesi şu an. Toplumda birçoğumuzun duyduğu bir söz var. Erkekler yorulduğu zaman, kadınlar daha iyisini bulamayacağı zaman evlenir diye bir e, söz var. Sen de belki duymuşsundur daha önce.
Duymamıştım hiç.
Yanlış anlıyor erkekler. Yani erkek zannediyor ki işte hani yorulmaktan kasıtları hayat onu yorduğu zaman, ama bu yorulmayı da şöyle görüyorlar maalesef. Hem bunu sevgili konusunda hem evlilik konusunda. Adam işte on sekizini geçiyor, üniversiteye kazanıyor, farklı bir şehre gidiyor da atıyorum işini gücünü eline alıyor, farklı bir ailesinden ayrılıp farklı bir şehre işte gidiyor. Orada tek başına bir hayat kurmaya çalışıyor.
Hı hı.
Ve o anda şimdi ailesi tarafından eğer iyi yetiştirilmediyse, alması gereken performans yüklerinin farkında değilse, yani kendi kendine yetemiyorsa, örnek veriyorum maalesef ülkemizde birçok erkek hani yemek yapmayı bilmiyor. Ha, evlilikte evlilikte yemek yap demiyoruz ama hani en azından karnını doyurabilecek kadar yemek yap, evini temizleyebiliyor.
Doğru.
E şimdi adam bunları yapamayınca ve duygusal olarak kendini geliştirmediği için hemen işte üniversitedeyken ilk, ilk yılında hemen bir kız arkadaş buluyor. İşte gelsin işte evimi toplasın, işte beni kontrol etsin. Hani sanki şey böyle sevgili değil de böyle üvey anne arıyormuş gibi bir hale düşüyorlar.
Doğru. Zaten o çok yanlış. Yani bir erkek temizlik de yapabilmeli. Ütü de yapabilmeli, yemek de yapabilmeli.
Hı hı.
E, hepsini yapabilmeli.
Hı hı.
Bu olgunluğa gelmeden zaten yine evlenmemeli. Yani mesela e, ben erkeklerin askere gitmesini savunuyorum. Çünkü orada bambaşka zorluklarla karşılaşıyor insan.
Hı hı.
Bunu görmeli. Yani e, özellikle evlenmeden önce görebileceği bütün zorlukları görmeli. Yokluğu görmeli, varlığı görmeli, işte askerliği görmeli, tek başına yaşamalı, yemek yapmalı, atıyorum çamaşırını yıkamalı. Bunların hepsini yapıp hani o bahsettiğin e, duygusal olgunluk oraya ulaşmalı yani.
Hı hı.
E, hem maddi anlamda hem manevi anlamda e, o noktaya gelmeli. Yani maddi anlamda da öncelikle kendine yetmesi lazım. Kendine yetip yani kendine zor yetiyor ama o zaman evlilik içine hiç girmesin yani.
Hı hı.
Kendine zor yetiyorsa eğer hani bu şey olmalı. E, tek başına bir aileyi kaldırabilecek düzeyde bir şey olmalı. Hani kadına ihtiyaç duymadan kadın yine çalışsın evlilikte ama tek başına o aileyi e, ileri götürebilecek düzeyde olmalı evlenmeden önce.
Hı. Tabii canım, kesinlikle. Mesela hani feministlerin en çok söylediği şeylerden bir tanesi bu. İşte diyorlar ki işte kadın erkek kadar kazanabilmeli de daha fazla kazanabilmeli.
Ya burada şöyle bir muhabbet ortaya çıkıyor. Şimdi evin direği erkek, evin işte evinin işte evliliğin geminin kaptanı erkek. Ama kadın işte erkek kadar fazla kazandığı zaman, erkekten daha fazla pardon daha fazla kazandığı zaman şöyle bir şey ortaya çıkabiliyor.
Evet.
İşte paranın kontrolünü erkek yapamıyor. Çünkü daha fazla kazanıyor karısı ve ya karısı kendine daha fazla başına buyruk davranabilir. Böyle bir risk var.
Tabii canım, zaten hiper, hipergamiyle alakalı bu. Yani kadın senden çok fazla kazanıyorsa e, zaten o ilişkinin temeli temelinden sağlam olmaz o ilişki.
Hı hı. Hı hı.
Temeli sarsılır. Yani ilk başta zaten hipergamisini tatmin etmen lazım evleneceğin zaman.
Yani
Yani tamam, bunlar hani bahsettiğimiz evlenecek kadın çok şey söyledik. Evlenecek erkek de yani e, sen on üzerinden sekizsen on üzerinden beşlik biriyle evleneceksin ki o e, kadın ilişkide sana hürmet etsin, saygı göstersin.
hı hı.
E kadın senden üstte olursa zaten o ilişkide sana saygı göstermez kadın.
Hı hı. Hı hı. Çünkü şunu düşün hani ya atı örnek veriyorum ben yedi bin lira kazanıyorum, bir beş bin lira kazanıyor. E bu erkek benden daha zayıf, benden daha güçsüz. Statü olarak daha aşağıda.
Tabii tabii tabii.
Hı hı.
Ya o algı oluyor yani kadınlarda bu e, çok istisna istisnaları vardır ama çok nadirdir bunun. Yani sağlıklı bir ilişkide olması gereken, illa evlilik değil normal ilişki için de geçerli.
Hı hı.
Yani en az bir iki puan üç puan daha düşük kadınlarda e, birlikte olursanız bu ilişkinin sağlığı açısından çok daha iyi olur. Yani her anlamda, maddi anlamda, fiziksel anlamda, sosyal anlamda, kültürel anlamda bunlar önemli.
Hı hı. Ya zaten burada aslında konu biraz da şeye de geliyor. Bu olgunluk muhabbetine falan baktığımız zaman erkeğin ve kadının evlenme yaşlarının farkına da geliyor muhabbet.
Tabii e, bu yaş şimdi erkeğin olgunluk derecesine göre değişme gösterse de ortalama olarak hani buna otuz diyebiliriz erkeğin ide- ideal evlenme yaşına.
Hı hı.
E, bunun nedeni olarak da erkeğin hem geç olgunlaşması hem de ekonomik ve duygusal olarak bahsettiğin gibi e, en güçlü yaşının bu olması.
Hı hı.
E, kadının da gene yirmi iki yirmi dört yaş aralığı cinsel olarak en değerli oldukları zaman. Yani mümkünse e, iki cinsiyette bu yaş aralığında evlenecekse tercihlerini yapmalı.
Hı hı. Ya zaten o aradaki yaş farkının olması zaten erkeğe saygı duyması ve ilişkinin kaptanı olması konusunda zaten yardımcı olan bir faktör oluyor. Ve diğer bir taraftan diğer bir taraftan senin de dediğin gibi hani erkekler geç olgunlaşıyor.
Kesinlikle.
Hatta Arthur Schopenhauer da bununla alakalı şunu söylüyor. Kadınlar diyor hani on iki on üç yaşında o olgunluğa ulaşıyorlar. O kendinin farkına varmaya ulaşıyorlar ama hep o seviyede kalıyorlar diyor. Ve ondan sonrasında hani sırf bunun yüzünden zaten e, kadınlar çocuklarla daha iyi anlaşabilir ve çocuk bakımında daha yeteneklidir. Ama erkekler